Bir zamanlar hepimizin göğsünde taşıdığı sihirli ve kocaman bir kutu varmış. Biz buna kalp diyoruz. Bu kutu o kadar büyük, o kadar derinmiş ki içine dünyadaki bütün oyuncakları, bütün çikolataları ve bütün güzel şeyleri koysan bile dolmaz, hep daha yok mu dermiş. Ama biz insanlar bazen hata yapıp bu devasa kutuyu küçücük şeylerle doldurmaya çalışırmışız. Mesela çok sevdiğimiz bir oyuncağı ya da bitecek olan bir dondurmayı o kutunun en baş köşesine koyarmışız. Ancak dondurma bitince ya da oyuncak kırılınca kutu boş kalır, canımız acır ve ağlarmışız. Bu kutuyu, yani kalbimizi nasıl mutlu edeceğimizi anlamak için ayna ve güneş oyununu hayal edebilirsin. Elinde parlak bir ayna olduğunu düşün. Gökyüzündeki güneş aynaya vuruyor ve ayna pırıl pırıl parlıyor. Sen o parıltıyı çok seviyorsun ama sakın unutma. O ışık aynanın kendisinden gelmiyor, güneşten geliyor. Eğer ayna yere düşüp kırılırsa, eyvah ışığım gitti, karanlıkta kaldım diye üzülme. Çünkü kafanı kaldırıp yukarı bakarsan, güneşin hala orada olduğunu görürsün. İşte annenin sana sarılması, babanın seni koruması veya arkadaşının gülümsemesi de tıpkı bu ayna gibidir. Onlardaki o güzel sevgi aslında Allah'tan gelir. Eğer sevdiklerimiz yanımızdan gitse bile üzülme. Çünkü o sevginin asıl sahibi olan Allah hep yanındadır. Sen aynayı değil, ışığın asıl sahibi olan güneşi, yani Allah'ı sevmelisin. Kalbini daha iyi tanımak istersen, onun aslında iki odası olduğunu bilmelisin. Biri dış oda, diğeri ise gizli iç oda. Dış oda misafirler içindir. Anneni, babanı, arkadaşlarını ve kedini burada sevebilirsin. Ancak gizli iç oda, sarayın en özel odası gibi çok kıymetli bir yerdir ve buraya sadece seni yaratan Allah girebilir. Eğer sen çok sevdiğin bir oyuncağı ya da bir arkadaşını alıp zorla bu daracık gizli odaya sokmaya çalışırsan, orası sıkışır ve kalbin, "Ah, canım acıyor," der. Bazen bir hata yaptığımızda ya da annemiz bize kızdığında korkarız ama bu korku bizi başka yere kaçırmaz. Tam tersine. Korkunca yine koşup, "Anneciğim" diye annemize sarılırız. Çünkü biliriz ki bizi en çok o sever ve o korur. İşte Allah'tan korkmak da tam olarak böyledir. Ondan korkmak, bir canavardan kaçmak gibi değil, aksine koşup onun şefkatli kucağına saklanmak demektir.
Bu korkunun içinde bile bir tatlılık ve güven vardır. Sonuç olarak, eğer kalbini küçük ve geçici şeylerle değil de, seni ve her şeyi yaratan Allah'ın sevgisiyle doldurursan, kalbin asla kırılmaz. Sevdiklerini de, onları Allah yarattı, ne güzel yaratmış diye seversen, hem onlar mutlu olur, hem de sen hiç üzülmezsin.